Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Hatay'da vatandaşlar birbirine olan desteğini sürdürüyor. Depremin etkisi ve enflasyon nedeniyle çeşitli sektörlerdeki fahiş fiyat artışları vatandaşları rahatsız ederken İskenderun ilçesi Savaş Mahallesi'ndeki berber dükkanında çalışan altı berber enflasyona karşı durmak için fiyatlarda artış yapmadı. Depremden bir ay sonra açılan dükkanda saç tıraşı doksan T L, sakal tıraşı yetmiş T L, saç sakal yüz kırk T L ve komple bakım isteyenler en fazla üç yüz elli T L ödüyor. Diğer berberlere göre fiyatların çok uygun olduğu iş yerinde altı berber ve iki çırak çalışıyor.
Yaklaşık on beş yirmi yıldır yapıyorum bu işi. Saçını kestik, boya yaptık. Ağdasını, maskesini, her şeyini yaptık yani full.
İşlemi.
üç yüz üç yüz elli civarı bir şey ödeyecek.
Peki dışarıda yaptırmış olsaydı abi ne kadar ödeyecekti?
En az bin, bin beş yüz civarı öderdi. Dışarıda yaptırmış olsun.
Peki abi şu an
Tabii ki yani, e, piyasanın en uygun fiyatı. Zaten saç tıraşı doksan lira mesela. Saç sakal yüz otuz lira. Uygun yani, bayağı uygun sistem. Sakal tıraşı yetmiş lira. Tabii canım, ha, tüm ürünlerimiz diğer berberlerle yani aynı. E, kaliteli. E, full tıraş mesela bizde ağdasıyla maskesiyle her şeyi iki yüz lira. Gayet uygun çalıyor. Biraz yoruluyoruz ama fazla tıraş yapıyoruz. Yoruluyoruz ama memnunuz yani, biz de memnunuz. Çok e, sürümden kazanıyoruz.
Müşteri
altı yedi kişi çalışıyoruz. Kişi başı ortalama yirmi yirmi beş kişi alıyoruz yani. Dediğim gibi biraz yorucu ama iyi yani, biz de memnunuz.
Şu anda bizim dükkanımızda saç fiyatımız doksan lira, e, sakal yetmiş lira, e, yıkamamızla beraber komple yüz kırk liraya denk geliyor. Ya diğer berberlere göre daha uygun fiyatlı olduğu için, yani ülkemizin de ekonomisi belli. E, herkes elinden geldiğince e, tasarruf etmeye çalışıyor.
iki yüz elli üç yüz lira ücret öde- öderdim. Çok kaliteli bir hizmet alıyorum ve sadece doksan lira.
Benim berberim, saçımı kestim, maske yaptırdım, ağda yaptırdım, boya yaptırdım. Ben sürekli kaç sene, on sene var herhalde ben buraya geliyorum. Uygun olmasa gelir miyim ben?